Otomotiv Zirvesi'nden herkese merhabalar. Ben Ece Mater. Pazartesi olduğu gibi Otomotiv Zirvesi'nde karşınızdayız ve bugünkü konuğum Brisa Satış Genel Müdür Yardımcısı Cenk Koçdor'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim. Teşekkürler.
Şimdi aslında Brisa olarak e, siz sektörün çok önemli bir paydaşısınız tabii. Evet. Dolayısıyla bu kapsamda bu yılı bu zamana kadar nasıl geçirdiniz? Şöyle bir genel değerlendirme alarak başlayalım isterim.
Öncelikle tekrar teşekkür ederim. Şimdi e, Brisa, e, Sabancı Holding ve Bridgestone Corporation ortaklığında e, otuz beş yılı aşkın süredir e, Türkiye'de değer üreten lider sanayi şirketlerinden bir tanesi. E, iki tane akıllı teknolojilerle donatılmış üretim tesislerimizde İzmit ve Aksaray'da e, üç binden fazla çalışanımızla sektörde yeniliklere öncülük etmeye gayret ediyoruz. E, İzmit'te e, belgelendirilmiş Ar Ge, Ar-Ge merkezimizde de araç sahiplerinin ve otomotiv sektörünün e, beklentilerine uygun olarak son teknoloji ve yüksek performans ürünleri pazara sunuyoruz. E, Şimdi özellikle iç pazarda yaklaşık bin iki yüz satış noktasında otomotiv sektöründe hizmet veriyoruz. Güçlü bir bayi ağına sahibiz. Lassa'da ihracatımızı da güçlendirerek uluslararası pazarda varlığımızı derinleştiriyoruz. Şimdi bu yıl aslında tüm sektörlerde olduğu gibi zorlukların yaşandığı, zorlukların hakim olduğu bir yıl oldu. E, lastik pazarına bakacak olursak ilk dokuz ayda e, özellikle binek hafif ticari dediğimiz segmentte e, lastik pazarı yaklaşık yüzde yedi buçuk gibi büyürken e, ağır e, ticari araçlarda, otobüs kamyon grubu dediğimiz araçlarda da yaklaşık yüzde on altılık bir daralma meydana geldi. Şimdi bu senenin sonuna kadar da e, resmin aşağı yukarı böyle gideceğini öngörüyoruz. E, biz Brisa olarak özellikle ilk dokuz ayda nasıl bir performans gösterdik? Özellikle markalarımızın gücüyle e, bizim yenileme pazarında e, güçlü konumumuzu devam ettirdik. Orijinal ekipman pazarında da pazar payımızda ciddi bir artış elde ettiğimiz bir yıl oldu. Diğer taraflardan ihracat pazarında Orta Avrupa, Kuzey Avrupa ve Kuz-, Orta Avrupa, Batı Avrupa ve Kuzey Afrika bölgelerinde yaklaşık yirmi bir böl-, ülkede pazar payımızı ciddi bir şekilde arttırdık. Şimdi otomotiv sektörü bildiğiniz gibi Türkiye'de çok önemli bir sektör. Gayri safi yurt içi hasılanın yüzde sekizini oluşturuyor. Ciddi bir paya sahip. Hı hı. Son birkaç senede de hepimizin yaşadığı bu sektörde ciddi bir dönüşüm var. Yeni trendlerle beraber sektörün yeniden şekillendiğinde şahit oluyoruz. Biz Brisa, biz de Brisa olarak kendimizi lastiğin ötesinde hizmetler sunan bir mobilite şirketi olarak konumlandırıyoruz. İşte bunun en önemli adımını iki bin yirmi iki yılında Arvento Mobil Sistemleri bünyemize katarak atmıştık. Ee, özellikle filolarla olan hizmetimizde Arvento ile sinerji çalışmalarımıza odaklanıyoruz. Biz tüm planlarımızı, stratejilerimizi mobilite trendlerini de takip ederek mobilite etrafında şekillendirmeye çalışıyoruz. Ana gündemimizin bu dönüşümü gerçekleştirmek olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi büyük bir dönüşümden geçiliyor. Yeni trendler var. Siz de altını çizdiniz.
Evet.
Bu trendleri biraz açar mısınız? Nelerden bahsetmek lazım?
Aslında şöyle, dünyanın dünyada bazı trendler var. Tabii bunun otomotiv e, sektöründe yansımasından bahsedelim. E, Şimdi dünyada özellikle e, iklim değişikliği, e, değişen demografik yapı, e, ciddi anlamda e, şehirleşmenin artışını e, şahit oluyoruz ve aynı zamanda da e, aynı zamanda da değişen yeni teknolojik devrimlerle beraber bu dört ana trend e, altında ciddi bir dönüşüm geçiriyor dünya. Bu dönüşümle beraber müşterilerin ve son kullanıcıların da aslında beklentileri de değişiyor, dönüşüyor. Burada neler oluyor? Müşteriler artık daha esnek, daha dijital, daha hızlı, daha kişiselleştirilmiş çözümleri istiyorlar ve bunları çok kusursuz bir deneyim de istiyorlar. Bu dönüşümün, bu trendlerin otomotiv sektörüne yansımasını CASE diye tarif ettiğimiz connected araçlar, yani bağlantılı araçlar, otonom sürüş, paylaşım ekonomisi ve elektrifikasyon olarak otomotiv tarafında karşımıza çıkıyor. Şimdi iki bin otuz yılına kadar aslında bu case'in devamında olan ürün ve hizmetler ciddi anlamda yaygınlaşması bekleniyor ve iki bin elli yılında da tamamıyla artık hayatımıza entegre olması bekleniyor. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda normalde otomotiv sektöründe ham maddeden nihai ürüne kadar olan geleneksel bir değer zincirinin bu yeni trendlerle beraber biraz daha farklılaştığını, derinleştiğini görüyoruz. Yani bu yeni trendlerle beraber artık yeni gelir kaynakları, yeni e, dijital gelir e, noktaları oluşmaya başladı. Ve yapılan araştırmalarda şunu söylüyor, bu yeni ekonomiyle, yeni mobilite ekonomisiyle çıkan değer yaklaşık e, bundan beş sene sonra e, satış sonrası servis pazarında on kat büyüyecek. Dolayısıyla ciddi bir dönüşümden bahsediyoruz.
Hı hı. Ee, peki on kat büyüyecek dediniz. Brisa bunun neresinde? Yani Brisa bu yeni dönüşüme, bu trendlere ayak uydurmak için e, neler yapıyor? E, gündeminizde neler var bu anlamda marka olarak?
Şimdi özellikle mobiliteden başlayayım. Mobility biraz şey bir kavram, çok anlaşılamayabiliyor. Şimdi mobility çok basit tabiriyle aslında bir yerden bir yere hareket edebilme kabiliyeti. Yalnız dediğimiz gibi bu bir sadece hareket edebilme kabiliyetinin yerinde bir deneyim ve yolculuğa dönüşüyor. Bu biz de Brisa olarak bu deneyim ve yolculuğun özellikle müşterilerimize kesintisiz bir şekilde, en keyifli şekilde ve en uygun, onların e, maliyetlerine en uygun olacak şekilde e, hizmet ve süreçlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, Özellikle bu trendler içerisinde elektrifikasyon ve bağlanılabilirlik iki tane odak alanımız. E, tabii iki boyuttan bakıyoruz. Bir tanesi ürün boyutu. E, şimdi ürünlerimiz özellikle elektrikli ve hibrit araçlara uygun olacak şekilde, e, tüm araçlara uygun olacak şekilde biz tekrar e, ürün gamımızı yeniliyoruz. E, hizmet tarafına geldiğimizde de iş süreçlerimizi ve hizmetlerimizi bütünsel bir mobilite deneyimi sunacak hale getirmeye çalışıyoruz. Şimdi izninizle bu bütünseli biraz açmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi şu anda e, bildiğiniz gibi aracınızla ilgili herhangi bir ihtiyacı, birçok ihtiyacınız oluyor ve farklı farklı noktalardan bu hizmetleri aldığınızda e, hem zaman hem ciddi anlamda maliyet kaybı yaşıyorsunuz. E, artık müşteriler aracıyla ilgili her hizmeti tek bir noktadan güvenli bir şekilde, kaliteli bir şekilde, hı hı. hızlı bir şekilde almak istiyor ve böylelikle hem bütçelerini hem zamanlarını da etkin yönetmek istiyorlar. Bu kapsamda biz bundan yıllar önce otopratik ve propratik servis hızlı bakım zincirlerimizi hayata geçirmiştik. Bu zincirlerimiz lastik dışında da aracın diğer bakım ihtiyaçlarını aynı yerde vermek için kurulmuş bir yatırımdı. Ve gitgide seneler içerisinde yaptığımız yatırımlarda özellikle servis zinciri, kurumsal servis zinciri yapısında ciddi anlamda markamızın gücünü güçlendirdik. Bugün geldiğimiz noktada bu trendlerle beraber, değişen trendlerle beraber otopratik ve propratik noktalarımızı bir mobilite merkezleri haline getirmek için çabalıyoruz. Ee, tamamıyla aslında şu andaki odak noktamız e, bu diyebilirim.
Hı hı.
Şimdi otopratikleri biraz açayım. Otopratiklerde neler yapılıyor?
Evet.
Ee, otopratiklerde lastiğin ötesinde e, jant, akü, yağ değişimi, e, filtre değişimi, klima gaz dolumu, ön düzen e, ve temel bakım faaliyetleri gibi aslında aracın e, temel bakım faaliyetlerinin hepsini e, yapabiliyoruz otopratiklerle. Kaliteli ve güvenli bir şekilde yapabiliyoruz. E, bugün geldiğimiz noktada yaptığımız araştırmalar bize şunu gösteriyor. E, otopratikler e, servis zincir konsepti olarak Türkiye'de en çok bilinen ve en çok tercih edilen servis zinciri olarak karşımıza çıkıyor. E, ve ciddi anlamda da kapsam alanımızı genişletiyoruz. Bugün e, yaklaşık Türkiye'nin yüzde yetmiş beşini kapsayacak şekilde e, Kuzey Kıbrıs dahil altmış iki ilde yüz kırk altı noktada varız. E, ve ciddi anlamda kapsamımız ve büyüme genişlememiz devam ediyor. E, tabii bu genişleme franchise modeliyle yapıyoruz, potansiyel yatırımcılarla yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu anlamda e, güçlü bir marka çatısı altında e, standartize hizmet veren oto, otopratikler e, bu anlamda yatırımcılara güzel bir e, şey fırsatı da sunuyor, yatırım fırsatı da sunuyor.
Şimdi e, sürdürülebilir mobilite diyoruz, hibrit araçlar, elektrikli araçlar diyoruz. Bununla ilgili aslında yaptığınız çalışmaları e, anlattınız ama bir de bunun Ar-Ge tarafı var.
Evet.
Yani Ar-Ge boyutunda neler yapıyorsunuz? E, bu tarafta ne gibi yatırımlar oluyor mesela?
Çok teşekkür ederim. Şimdi elektrifikasyon bu trendler içerisinde en hızlı hayatımıza giren, özellikle son iki sene içerisinde en hızlı hayatımıza giren trend. Bizim de çözümlerimizi ve işte çalışmalarımızı yaparken en çok e, takip ettiğimiz alanlardan bir tanesi. Şimdi özellikle Ar-Ge merkezimizde e, bu elektrikli ve hibrit araçlara uygun olacak şekilde tüm ürün gamımızı yenileyecek yatırımlar yapıyoruz. Bridgestone tarafında Enliten dediğimiz teknolojimizle, Lassa'da da Next Gen dediğimiz e, teknolojimizle elektrikli ve hibrit araçlara uygun e, lastikler geliştiriyoruz ve üretiyoruz. E, nedir bunlar? Bu lastikler daha e, hafif olmalı, daha gürültü seviyesi az olmalı, yuvarlanma derece direnci düşük olmalı ki yakıt tasarrufu sağlasın.
Hmm.
Dolayısıyla e, bu konuda ciddi anlamda e, yatırım yapıyoruz.
Aslında tamamen farklı bir lastik gibi.
E, Evet, evet. Yani lastiğin içeriği elektrikli araçlara uygun olması lazım. Çünkü araçlar doğasında daha ağır araçlar, torku çok yüksek araçlar.
Hı hı hı.
Dolayısıyla lastik aşınmasını çok daha fazla hızlandıran bir araç yapısı var. Dolayısıyla buna uygun teknolojide geliştirmek için çalışıyoruz. Şimdi Aksaray fabrikamızda da geçen sene duyurmuştuk. Yaklaşık otuz dört milyon dolarlık bir yatırım duyurusu. Bu da aslında bu kapasite yatırımının yanında aynı zamanda teknolojinin değişim hedeflerinden bir tanesi. Yeni özel karışım teknolojimizle sektöre sunduğumuz yüksek performanslı ve son teknoloji ürünlerimizi daha hızlı bir şekilde pazara sunma ve dolayısıyla otomotivdeki mobilite partnerliğimizi güçlendirme anlamında hızlan, hızlandıracağız. Bu ürün boyutu. Şimdi hizmet boyutunda da yatırımlarımız var. Özellikle elektrikli araçlarla ilgili. Şimdi bugün baktığınızda elektrikli araç kullanıcıların temel endişeleri var. Bu temel endişelerinden bir tanesi aracımı nerede şarj edeceğim? Çünkü daha hala bu kadar yaygın değil. Şarj sürem ne kadar uzun olacak? Başka bir endişe, yani bizi ilgilendiren endişelerden bahsediyorum. Menzil araç üreticileriyle ilgili bir şey. Bizi ilgilendiren endişelerden bir tanesi, aracımın bakımı geldiğinde ben bu aracı nerede bakım yaptıracağım? Yetkin servis personelini nerede bulacağım? Şimdi bu endişelere göre de biz mobilite merkezi olarak konumlandığımız otopratiklerimizi tek noktada bu endişeleri giderir hale getirmeye çabalıyoruz. Özellikle bugün elektrikli araç şarj istasyonları konusunda tüm otopratiklerimize koymak gibi bir çabamız var. Hızlı şarj noktalarını koymak gibi bir çabamız var. Geldiğimiz noktada bugün itibariyle yetmiş altı tane otopratikte hızlı şarj noktamız devrede.
Hı hı.
Ve bunu da geliştirerek arttıracağız.
Bunu da arttırmayı planlıyoruz.
Tüm otopratiklerde olmasını hedefliyoruz. Hızlı şarj çok önemli bu noktada. Çünkü normalde bir elektrikli araç yaklaşık üç buçuk dört saatte belli bir hacimde dolabilirken hızlı şarjlarla beraber yaklaşık kırk beş dakikada dolabiliyor. Mesela bugün Batman'a gittiğinizde bizim oradaki otopratikimizde kırk beş dakikada aracınızı çok rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz. Bir diğer endişe de özellikle bunu bunu önemsediğim
Genelde otopratiklerinizde şey hızlı şarjlar mı var?
hızlı şarjlar var. Ağırlıklı olarak hızlı şarj var. Ee, Bir diğer konu da bakım tarafı. Yani elektrikli araç bakım yapabilecek servis personeli şu anda hala sınırlı. Şimdi biz iki sene önce bu kolları sıvayarak burada bir girişimde bulunduk. Bir pratik akademi oluşturduk. Pratik akademimizde biz sektöre özellikle elektrikli araç, çoklu marka elektrikli araç bakım eğitimleri, sertifikalandırılmış bakım eğitimleri vermeye başladık. Ve ciddi anlamda kendimizi de geliştirdik. Bugün geldiğimiz noktada elli tane noktamız hem donanım olarak hem de yetkin servis personeli olarak ikinci seviyede elektrikli araçlara bakım yapabilir hale geliyor. Bu anlamda da sektörde olmayan bir ilk olarak bir kurumsal yapıda çoklu marka elektrikli araç bakım eğitimi veren bir pratik akademimiz var.
Şimdi buradan geleceğim e, filo tarafına. E, marka olarak ne kadar e, odağınızda ve gündeminizde, bu birinci e, sorum. İkincisi de aslında burada da bir e, mobilite dönüşümünden söz etmek mümkün mü? E, bu tarafta işler nasıl gidiyor?
Şimdi filolaşma gitgide artıyor. Türkiye'de özellikle ticari tarafta filoların ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Birisi olarak şunu söyleyebilirim ki biz hem mobilite çözümlerimizde hem hizmet çeşitliliğimizle bu alanda lider şirketiz. Filoların, filolara biz sadece lastik tedarik etmiyoruz. Biz aynı zamanda kendimizi onların yerine koyup onlara danışmanlık hizmeti veriyoruz. Yani ne yapıyoruz? Lastiklerini kendi operasyon şartlarında, garajlarında an be an takip ediyoruz. Ee, orada dijital filoyla, uygulamalarımızla üç yüz altmış derece sürekli e, operasyonlarını iyileştirme yönünde besliyoruz. Bunu yaparken esas sahadaki gücümüz, e, tüm bayi teşkilatımızla beraber yüz yirmi tane, yüz yirminin üzerinde profiliyip danışmanlarımız var. Bu arkadaşlarımız sahada e, filoların operasyon şartlarını inceliyor, lastiklerini inceliyor, yakıt tasarrufu sağlayacak, lastik ömrünü arttırmaya yönelik, şartlara göre en uygun ürünün ne olduğu danışmanlığını birebir vererek tüm filonun operasyonlarını iyileştirme üstünde çalışıyoruz ve burada ciddi anlamda fark yaratıyoruz diyebilirim. E, hizmet çeşitliliği dedim filolarda. E, filolarda çok farklı hizmetlerimiz de var. E, mesela e, bugün kamyon filolarında en büyük araç problemlerden bir tanesi yolda kalma. E, Filofix yedi yirmi dört yol yardım hizmetimizde e, dijital e, aplikasyonumuzu indiren bir filo e, tek tuşla Türkiye'nin neresinde olursa olsun hizmet alabiliyor, yol yardım hizmeti alabiliyor. E, Mobil Fix dediğimiz bir e, inovasyon çözümümüz var. Çok e, ilginçtir. Dünyada ilk bir e, mobil servis tırı. Yani bir konteyner düşünün, Bu tır çekicisiyle e, herhangi bir filonun garajına gidiyor ve burada bir Transformers gibi bir bakım servisine dönüşüyor. Sadece lastik değil, aynı zamanda bakım hizmetlerini de filonun garajında veriyoruz. Böylelikle filo tüm araçları oradayken hem zaman ve maliyet kaybını minimize etmiş oluyor. E, Bu sene heyecanlı olduğumuz bir projemiz var. E, Arvento ile beraber geliştirdiğimiz Telematics T P M S projesi. Bu projede özellikle lastiklere sensör takarak, şu anda pazara sunmaya hazırlanıyoruz yakında. Lastiklere sensör takarak lastiklerdeki ani sıcaklık ve basınç değişimlerini anlık görebiliyor hale geleceğiz. Böylelikle de filo yöneticisinin, şoförün hızlı karar almasını destekleyen mekanizmalarla maliyetlerini çok daha azlamalarına yardımcı olacağız.
Ben de size Arvento tarafını soracaktım aslında. Çünkü mobilite dönüşümünde en önemli adımlarından bir tanesi olduğunu da söylediniz. Burada bu anlamda başka ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz Arvento ile birlikte?
Şimdi Arvento, Türkiye'nin lider araç takip firması.
Hı hı.
Şu anda yaklaşık sekiz yüz yirmi bin aktif cihazı var. Sahada koşuyor. Ve bu sekiz yüz yirmi bin aktif cihaz e, milyonlarca veri üretiyor. Hız verisi, lokasyon verisi, araçtaki sensörlerle beraber birçok verileri üretiyor. Şimdi bu verileri, bu veri paketlerini biz veri analitiğiyle işleyerek yeni çözümler neler sunabiliriz mobilite tarafında, Arvento ile buraya odaklanıyoruz. Yani tüm yatırımımızı bunun üstüne şekillendiriyoruz. Mesela örnek şu anda çalıştığımız birkaç şeyden bahsetmek isterim.
Hı hı.
Yani Arvento cihazının e, topladığı verilerle hem yol koşullarına göre hem de sürücünün sürüş alışkanlıklarına göre e, filolar nerelerde daha fazla yakıt tüketiyor, nerelerde daha fazla e, bir bakıma ihtiyaçları oluyor. Bakım ihtiyacı araç arızalanmadan önden görebilir miyim? Ya da ticari filosunuz, lastiğin kaplamaya ne zaman çıkacak? Daha lastik herhangi bir arıza vermeden onu önden sıcaklığını görerek hissede, anlayabilir miyim ve buna müdahale edebilir miyim gibi birçok aslında alanda e, hizmetler sunmak için şu anda çalışıyoruz. E, güvenli sürüş çok odaklandığımız bir nokta. E, buna çok önemsiyoruz. Yani Arvento cihazı sizin sürüş alışkanlıklarınızla bir not çıkartıyor, sürüş notu çıkartıyor. E, şeyi anlayabiliyoruz, yani e, ne kadar e, güvenli sürüyor.
Hı hı hı.
E, ve bunu akredite edilmiş bir notlandırma üstünde çalışıyoruz. E, tabiri caizse mobilitenin findeksi olmak istiyoruz bu konuda. E, peki bu not ne işe yarayacak? Filo yöneticisi bu notlara göre hangi şoförü nerelerde ne hatalar yapıyor, nerelerde daha iyi yakıt performansı veriyor, sürüş alışkanlıklarına göre hangisi güvenli, hangisi güvensiz, toplam operasyonunu optimize etme şansına sahip olacak. Tabii bu not aynı zamanda da daha sonra hayalimiz e, kaskolama ve sigortalama şirketleri gibi e, hem tüketiciye hem filolara değer sağlayabilecek farklı platformlar ve ekosistemlerle de işbirliği yaratma potansiyeli var.
Peki son olarak e, güvenli sürüş deyince e, bir başka önemli konu aslında kış lastiği uygulaması.
Evet.
Önümüz kış, bir Aralık'tan itibaren başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bir iki dakikalık vaktimiz kaldı ama e, siz neler söylersiniz, nelere dikkat etmesi lazım kullanıcıların? E, size de bulmuşken bunu da soralım istedim.
Çok teşekkürler. Şimdi dediğiniz gibi bir Aralık itibariyle başlıyor. Aslında sadece ticari araçlarda kış lastiği zorunlu. Ama biz özellikle bir önce anlattığım güvenli sürüşü çok önemsediğimiz için tüm araçlarda yedi derecenin altında zorlu kış koşullarında kış lastiğini öneriyoruz. Bunun için ne gibi hizmetler sunuyoruz? Tabii ki ilk odaklandığımız ürün gamımız. Geniş bayi ağımızla beraber ürün gamımızı kış lastiklerine uygun, her marka model araca uygun geniş ürün portföyümüzle ürün tarafında destekliyoruz. Diğer taraftan da kış lastiğisinde takdir edersiniz gibi değişim süreci biraz sancılı bir süreçtir. Yani servise gidersiniz, orası kalabalık olur, oradan lastiğinizi değiştirirsiniz gibi bir operasyon söz konusu. Bu lastiğin nerede saklayacağım bir kaygıdır. Bu kaygıları gidermek için de çalışıyoruz. Şu anda geniş bayi ağımızda lastik oteli hizmetimizle iki yüzün üstünde noktada beş yüz binin üstünde lastik saklama kapasitemiz var. Lastiklerinizi değiştirdiğimiz zaman yaz lastiklerinizi güvenli bir şekilde saklıyoruz ve sigortalı bir şekilde. Değişim zamanı geldiği zaman da bizim yetkin personelimiz müşterilerimizi arayarak davet ediyorlar ve o değişimi yapıyorlar. Diğer bir konuda yol yardımı.
Hı hı.
Mobil yol yardımına çok önem veriyoruz. Yaklaşık elli,
E, onu da bir iki cümleyle hemen toparlayabilirsek.
hemen söyleyeyim, elli, elli ilin üstünde yaklaşık iki yüz on tane e, mobil servisimiz var.
Evet.
Yolda kalanlara e, ve lastik ihtiyacı olanlara e, yolda hizmetlerimi veriyoruz.
Peki Brisa Satış Genel Müdür Yardımcısı Cenk Koçdor, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için ve Otomotiv Zirvesi'ni böylelikle noktalıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi kısa bir ara, ardından aile ekonomisiyle tekrar birlikteyiz.